Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir yöntemle en kestirme yoldan kruvasana benzer e, katmer poğaça yapacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel oluyor. Öncelikle hamuru hazırlamakla başlayalım. Mayalı bir hamur yoğuracağız. E, sıvı malzemelerimiz ılık olmalı. bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir paket instant kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir yumurtanın beyazı, yarım çay bardağı sıvı yağ. Öncelikle bunları bir karıştıralım. Yumurtanın sarısını da bekleyeceği için üzerini kapattım, kurumaması için. Şimdi un ekleyelim. Yaklaşık beş su bardağı civarında un kullanacağız bu tarifte. Bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Şimdi e, hamur çok iyi yoğrulmalı. Yani en az bir on dakika boyunca hamuru yoğurmamız gerekiyor. Mayalı hamurlarda bu çok önemli. E, yani mutfak şefi veya elinizle nasıl yapacaksanız e, uzun uzun yoğurun mutlaka. E, hamur ele yapışmayan, orta sertlikte, yumuşağa yakın bir hamur. E, üzerini kapatıp böyle iki katına çıkana kadar mayalandırıyoruz. Ve havasını alıp şöyle biraz yoğuracağız. E, hamur gerçekten çok güzel oldu. E, şimdi porsiyonlayacağım. Hamuru on parçaya böleceğim. on tane beze olacak. Ve hepsini böyle hafif hafif unlayarak e, tek tek açacağım. Aşağı yukarı bir pasta tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli. Hamur böyle mayalandıkça, dinlendikçe e, daha da bir yumuşak bir kıvama geldi. O yüzden böyle unlayarak e, açmakta fayda var. on tane e, hamuru bu şekilde açtım. Hiç bekletmeden şöyle aralarına yumuşamış tereyağı süreceğim. E, yaklaşık iki yüz gram tereyağı kullanacağız. E, mutlaka tereyağını önceden çıkarmak gerekiyor. E, yumuşak yumuşak kolay e, sürebilmemiz için. Hatta benim biraz daha e, bekleseymiş daha iyi olurmuş. Sert olduğunda sürülmüyor çünkü. Yani kruvasandaki yöntemden çok farklı. Kruvasandaki hani zor dediğimiz kısım bir kere tereyağıyla yapılmıyor zaten. Hani biz ev koşullarında tereyağlı yapmak istediğimiz için ve fırınlar profesyonel fırın olmadığı için o orijinal kruvasan gibi olmuyor. Bir de orada soğuk bir işlem yapılıyor. Yani böyle soğuk tereyağı katlaya katlaya işte buzdolabına koyuyorsunuz falan. Burada hiç öyle değil. Hiç bekletmeden çok pratik bir şekilde hazırlayabiliyoruz. Yumuşamış tereyağıyla birlikte böyle on kat e, araları yağladık. E, En üstte tereyağı sürmüyoruz. Böyle e, çevire çevire unlaya unlaya açıyorum. Biraz daha büyüteceğim.
Yani böyle her iki tarafını da çeviriyorum ki patlak vermesin. Çok da fazla bastırmamaya çalışıyorum. Biraz yumuşak yumuşak açtım. E sonra iyice büyüttükten sonra ortadan ikiye bölüyoruz. Bu arada e, ruleti kaybetmişim. E, her neredeyse. O yüzden şöyle bir e, börek pide bıçağıyla kesmek istedim. Çok düzgün oldu ama çok güzel oldu. Şimdi burada e, diğer yaptığım katmer poğaçadan farklı olarak e, hamuru ikiye böldüm ve böldüğüm e, yarı kalan kısma e, tereyağını sürüyorum. Kalan tereyağını sürüyorum. E, çünkü diğer hamuru üzerine kapatacağım. Yani böylelikle on kat hamur açmıştık. Ama bir hamlede e, hamur yirmi kat olacak. E, daha yüksek, daha kalın, e, daha işte kruvasana benzer şekilde. Ve e, şimdi o yirmi kat yaptığımız hamuru biraz daha açtım. E, artık son aşamaya geçtik. Rulo yapacağız. E, istediğiniz büyüklük, e, büyüklüklerde yapabilirsiniz. Ben on tane e, böyle üçgen dilim çıkartıyorum. Daha küçük de yapılabilir çünkü çok fazla kabarıyor kruvasan. Ve zaten kat kat hani yüksek bir hamur. Ama ben şöyle orta, biraz büyük boylarda olsun istedim. on tane çıkartıyorum. Hamuru biraz çektim. İsterseniz bu aşamada e, tam uç kısımlarına sevdiğiniz bir malzemeyi koyabilirsiniz. Peynirli yapabilirsiniz, çikolatalı yapabilirsiniz. Ben sade yapmak istedim. E, hem sade dileyenler tüketebilir, hem de e, piştikten sonra arasına çikolata koyulabilir, kaşar peynir koyulabilir. E, nasıl istiyorsanız veya dediğim gibi e, pişirmeden önce hamur halindeyken içerisine koyabilirsiniz. Daha önce YouTube kanalımda paylaştığımda e, en çok denenen tariflerimden biri oldu. E, kruvasan katmer poğaça. O zaman peynirli yapmıştım. Şimdi biraz daha farklı yapıyorum. Ve gerçekten sonuç çok güzel oldu. Çok içime sinen bir tarif oldu. Bakın şöyle yakından da gösteriyorum. Gözenekleri görüyorsunuz. Ee, çok güzel oldu. Böyle e, katlar çok belirgin. Ve kalınlığı da çok iyi hamurun. E, bu sırada bizim bu açma işlemlerimizde, bekleme işlemlerinde derken hamur zaten iyice kabardı aslında. Yani tepside öyle artık uzun uzun da mayalandırmaya gerek yok.
Artık sarma işlemleri bitti. Tepsiye alacağım. Yani bir on beş yirmi dakika boyunca, e, mayalandırma işlemi yapabiliriz. Şöyle, e, iyice yakından baktık. Hava da çok güzeldi bugün. Tarifimde bol bol güneş vardı. Üzerine ayırdığım yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısına şöyle bir çay kaşığı kadar süt koydum. Böyle iyice her yerine gelecek şekilde sürelim. Yumurta sarısını da sürdükten sonra ısınmış fırına gönderiyorum. E, fırını yaklaşık yüz doksan iki yüz derecede açtım. Fanlı ayarda pişiriyorum. E, burayı hızlandırılmış bir şekilde koymak istedim ama fırında böyle, e, camda çok yansıma olduğu için çok gözükmedi sanki. Ama böyle hafiften kızardığını görüyoruz. Hamur zaten dediğim gibi çok fazla kabardığından dolayı artık fırının içerisinde de, e, aşırı bir kabarmaya girmedi. Çok güzel, e, kızarana kadar fırında tutalım. Yaklaşık yarım saat boyunca fırında duruyor. Ve gerçekten çok güzel görünüyor tarif. Şöyle bir kesmek istiyorum bıçakla. İçine bakalım. Gözenekli gözenekli olmuş mu? Bir inceleyelim. Yani, e, bu tarif bir poğaçadan ziyade bir börek gibi böyle bol tereyağlı neticede ve kat kat yaptığımız bir işlemden geçti. Vallahi çıtır çıtır, artık size çıtırtılar ne kadar geliyor bilmiyorum, dışarıda çok fazla ses vardı. Böyle dağılan bir yapıda. Tam istediğim gibi olması gerektiği gibi. Ben arasına böyle kaşar peyniri koydum. Ee, bir de bir tanesine de kahvaltılık çikolata koydum. Ee, iki şekilde de ben çok seviyorum. Dediğim gibi siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle kaşarlı olanı da bir keseceğim. Tarifimi inşallah beğenmişsinizdir. Ee, sizden yorumlar bekliyorum. Bugünkü tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.